Burada zaten halihazırda kullanmış olduğumuz e, tam teşekküllü bir evimiz var. Ev konusunda hiçbir sıkıntımız yok. E, bir gün şehirdeysem bir gün buradayım, iki gün şehirdeysem iki gün buradayım. E, mutlaka hayvanların içerisine girip kontrollerini elemanlarımızla birlikte hep beraber yapıyoruz. Eksiklerimizi hep birlikte konuşuyoruz. E, hasta olan hayvanlarımız varsa e, onları tespit etmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde elemanlarımızın da yardımıyla yürütmeye çalışıyoruz. Yemi kendimizin yapmamızın en büyük avantajı bir kere hayvana nasıl bir yem verdiğimizi biliyoruz. Ee, hiçbir katkı koymadan sağlıklı bir yem verdiğimizi biliyoruz. Ee, bu yüzden de hayvanlar e, beside daha güzel beslenmiş oluyorlar. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. yüz elli başla başladığımız bu koyun besicilik çiftliğimizde şu anki üç yüz elli e, kapasitemiz var. yedi yüz elli kapasiteye kadar e, çıkarabileceğimiz bir çiftlikteyiz. E, İnşallah hedefimiz e, bu sayıyı yedi yüz elliye ulaştırmak.
Desteklediğimiz birçok çiftçi sürüsünü oluşturmuş ve şu an çiftliğini kurmuş ya da paketleme tesisi kurmuş birçok kadın erkek üreticimiz var. Ve bunların sürekli kontrolünü ve denetimini yapıyoruz. Hala il müdürlüğü olarak, bakanlık olarak da bu çiftçilerimize desteğimizi devam ettiriyoruz. Onların ürünlerini pazarlamaya ve ürettikleri ürünlerin değerlendirilmesi için de sürekli istişare halindeyiz. Çiftçilerimizin her zaman yanında olmaya gayret ediyoruz.